Mersin'de yapılacak olan beşinci Uluslararası e, Maraton'a bizler de e, katılacağız. E, bu maratona, e, halk maratonuna halkımızın da katılmasını bekliyoruz. Doğu Akdeniz'in e, Paris'i olarak kabul ettiğimiz Mersin'imize e, bu tip uluslararası etkinliklerin çok büyük faydası olduğuna inanıyorum. E, bu tip e, organizasyonların sürekli yapılması hem Türkiye'miz hem Mersin'imiz açısından e, çok büyük katkı vereceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ee, biz İlkem Yapı Tarsus olarak beşinci Uluslararası Maraton değerlerimizi alacağız. Ee, Mersin zaten bir spor kenti. Herkesi e, bu halk koşusuna bekliyoruz. Bu tarz e, aktivitelerin çoğalarak artmasını talep ediyoruz Mersin'de. on Aralık e, iki bin yirmi üç Pazar günü biz de oradayız. Herkesi bekliyoruz.
Mersin'de uluslararası beşinci Uluslararası Mersin Maratonu varmış on Aralık Pazar günü. Biz de orada olacağız İlkem Yapı olarak. Bütün Mersin'i davet ediyoruz oraya. Ben açıkçası çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir etkinliğe katılacağım ki bu Mersin'de çok fazla e, olan bir durum sanırım. O yüzden bütün Mersin'i orada bekliyoruz.
Valla çok heyecanlıyız. E, maraton çok değerli bir spor dalı. Ee, özellikle de Mersin Maratonu benim bildiğim e, İstanbul Maratonu'yla beraber e, Avrupa'da, dünyada tanınan bir e, maraton. E, biz de takım olarak e, hep beraber olup e, maratonu destekleyeceğiz. Bir defa bilinirliği açısından çok önemli. E, bir sürü spor kanalında, başka ülkelerin e, spor kanallarında yayınlanıyor. E, aynı zamanda Türk halkına da farklı bir spor dalında da e, Türkiye'den söz ettirmek çok önemli bir şey. E, biz orada olacağız, bütün Mersinleri orada bekliyoruz.
Bu çok güzel bir organizasyon. Öncelikle Mersin'de organize edilmesi gerçekten çok güzel. Biz de burada olacağız ve bütün halkımızı bekliyoruz. Mersin bir spor şehri. Kadın basketbol takımları, erkek basketbol takımları olsun. Bu maratonun da profesyonel anlamda düzenlenmesi, olimpik sporcuların gelecek olması, halkımızın da katılımıyla gerçekten şehrimiz adına güzel bir organizasyon. Hem sporu popülerleştirme hem de halka daha çok aktarılması anlamına çok olumlu katkıları olacağını düşünüyorum.
Ben çok severim <laughs> bu arada maratonu ama herkesi bekliyoruz Mersin'e. Bu çok büyük bir maraton olacak. Beşincisi düzenleniyor. İstanbul'dan sonraki bildiğim kadarıyla en büyük maraton. O yüzden bütün Mersin halkını bekliyoruz. Yani insanların gelmesi ve burada vakit geçirmesi bizim için de ekstra. Aslında bizim maçımız da var. Ekstra maraton var ve maçımız var. Hatta benim arkadaşım da geliyor İzmir'den koşmaya. Sadece Mersin için değil. Her yerden insan gelebilir tabii ki. Bu Mersin şehri için de çok önemli. Sporu daha yukarılara taşımak için herkesi bekliyoruz.
Bu beşincisini yapacağımız e, uluslararası e, Mersin Maratonu. Herkes koşar Mersin'e e, sloganıyla e, bu sene beş Aralık'ta başlatacağız. E, burada e, tam bir maraton ve uluslararasından gelen e, çok ciddi sporcular da var, koşucular var. Bir de halk koşusunu yapacağız. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi e, yöneticileri olarak hepimiz de topluca katılımda bulunduk. Herkesi davet ediyoruz. Herkes buyursun gelsin. Çok keyifli olacak, e, ondan eminiz.